Bir kadın arabasından çıkıp yoğun bir otoyola sendeleyerek çıktı. Gizlice kaydedildiğinden tamamen habersizdi. Yaptıkları sizi şok edecek. San Diego'daki I on beş otoyolunda bir gece geç saatlerde lastiklerin yüksek bir gıcırtısı sessizliği bozdu. Melissa Carter'ın sedan arabası önce öksürdü, ardından tamamen durdu, otoyolun tam ortasında. Arabalar ona çarpmamak için direksiyon kırarken korna sesleri öfkeyle yankılandı. "Hayır, hayır, hayır!" diye bağırdı Melissa umutsuzca kontağı çevirerek. Motor çalışmayı reddetti. Dikiz aynasına baktı ve hızla yaklaşan farları gördü. Hızla ilerleyen arabaların ortasında sıkışıp kalmıştı. Panikleyerek emniyet kemeriyle boğuştu. Ofis partisinde birkaç içki almıştı. Bu yüzden hareketleri beceriksizdi. Araba kapısını açıp ayağa kalkmaya çalışırken Melissa yakınlarda bir haber minibüsünün park halinde olduğunu bilmiyordu. Minibüsün içinde kameraman Jake Martinez geç saatlerde yediği bir burrito'yu bitiriyordu. Hareketliliği fark etti ve uyuyan partnerini uyandırdı. "Tom, uyan! Tam önümüzde bir şeyler oluyor." Tom tecrübeli bir muhabir aniden canlanarak "Burada neler oluyor?" dedi. Jake büyük kamerasını kaptı ve Melissa'nın arabasından sendeleyerek uzaklaşırken attığı her sallantılı adımı kaydetmeye başladı. Melissa parlak bir parti elbisesi ve çok yüksek topuklu ayakkabılar giymişti. Tıpkı yürümeyi yeni öğrenen bir zürafa yavrusuna benziyordu. Defalarca yüzüstü düşmekten son anda kurtuldu. "Dikkat et, sakin ol" diye mırıldandı Tom, minibüsün penceresinden izlerken. Bu iş çabucak kötüleşebilir. Sonrasında ise işler daha da kötüye gitti. Melissa tam anlamıyla düşünemediği için arabasını yol kenarına itmeye çalıştı. Ellerini bagajın üzerine koyup var gücüyle itti. Ancak araba bir santim bile kıpırdamadı. Fakat Melissa dengesini kaybetti. Çığlık atarak geri düştü ve otoyolun ortasında yere sert bir şekilde oturdu. Jake ve Tom Melissa'nın düştüğünü görünce üzüldüler. "Ah, bu acımıştır," dedi Jake kamerasını Melissa'ya doğrultarak. Ayağa kalkmaya çalışıyordu ama bu oldukça zordu. Ama Melissa henüz pes etmemişti. Hayır, parıltılı kolunun altında daha fazlası vardı. Yüksek topuklu ayakkabılarını çıkardı ve arabanın önüne doğru yürüdü. "Ah, hayır," diye inledi Tom. Melissa çıplak ayaklarıyla sıcak asfalta bastı, arabanın önünü kavradı ve itmeye başladı. Yüzü ağır arabayı hareket ettirmeye çalışırken domates gibi kızardı. "Hadi hareket et, aptal araba," diye bağırdı, sözleri birbirine karışmış halde. Jake ve Tom yarı korkmuş, yarı hayretle Melissa'nın defalarca denemelerini izledi. Arabalar hızla yanlarından geçerken ışıkları sahneyi garip bir dans partisine benzetiyordu. "Bir şeyler yapmalıyız," dedi Tom kapıya uzanarak ama Jake onu durdurdu. "Bekle," dedi, gözleri kamera ekranına yapışmış halde. "Şuraya bak." Melissa'nın arabasının arkasında havalı siyah bir motosiklet durmuştu. Siyah deri giysiler içinde olan sürücü bisikletten yumuşak bir şekilde inip ona doğru yürüdü. "Hey, iyi misiniz?" diye seslendi motosikletli. Melissa öyle hızlı döndü ki neredeyse yeniden düşüyordu.
"Merhaba," dedi neşeyle. "Harikayım, teşekkürler. Sadece bu aptal arabayı hareket ettirmeye çalışıyordum. Yardım etmek ister misiniz?" Motosikletli başını eğdi. Muhtemelen Melisa'nın bu tehlikeli durumda neden bu kadar mutlu olduğunu anlamaya çalışıyordu. "Şey, önce sizi yoldan çıkaralım. Burası güvenli değil," dedi. Ama Melissa bunu kabul etmedi. Elini sallayarak neredeyse motosikletlinin yüzüne çarpıyordu. "Saçmalama, İyiyim. Sadece bu arabayı hareket ettirmem gerek. Hadi yardım et." Motosikletli ne yapacağını anlamaya çalışarak etrafa bakındı. O sırada haber minibüsünü gördü. Kollarını sallayarak "Hey siz, yardım edebilir misiniz?" diye bağırdı. Tom ve Jake birbirlerine baktılar. Artık izlemeyi bırakıp harekete geçme zamanıydı. Minibüsten çıktılar. Jake hala çekim yaparken Melissa ve motosikletlinin yanına koştular. "Hanımefendi," dedi Tom ciddi bir sesle, "sizi güvenliğe almanız lazım. Bu şekilde otoyolda duramazsınız." Melisa'nın gözleri Tom'un mikrofonunu ve Jake'in kamerasını gördüğünde kocaman açıldı. "Siz T V'den misiniz? Ünlü mü olacağım?" Jake gülmeden duramadı. "Bu gece gerçekten harika bir gösteri yapıyorsunuz." Ne yapacaklarını tartışırlarken parlak sarı bir taksi yanlarına yanaştı. Şoför endişeli bir yüzle camdan uzandı. "Herkes iyi mi?" diye seslendi. "Birine taksi lazım mı?" Durum kontrol altına girecek gibiyken Melisa'nın gözleri panikle açıldı. Tom onu güvenliğe götürmeyi önermeden önce çığlık attı. "Çantam!" Melissa neredeyse motosikletliyi devirerek hızla döndü. "Çantam hala arabada." Kimse onu durduramadan Melissa çıplak ayakları asfalta vururken arabasına doğru koştu. Sürücü kapısını açtı ve başını arabanın içine daldırarak çantasını aramaya başladı. Ayakları havada sallanıyordu. "Lütfen hanımefendi," diye seslendi Tom. Gerçekten endişeli bir tonla. "Oradan çıkmanız gerekiyor." Ama Melissa onu dinlemiyordu. Arabadan elinde elbisesiyle uyumlu parıltılı çantayı tutarak dışarı çıktı. "Buldum," diye bağırdı, çantasını bir ödül kazanmış gibi sallayarak. Tam o anda felaket geldi. Tüm heyecanıyla Melissa ayağının emniyet kemerine dolandığını fark etmedi. Arabadan uzaklaşmaya çalışırken ayağı takıldı. Dengesini kaybederek sürücü koltuğuna geri düştü. "Aman tanrım," diye homurdandı taksi şoförü. Arabasından inerek yardıma koştu. Ama Melissa çoktan ayağa kalkmaya çalışıyordu. Melissa etrafta çırpınırken çantası yere düştü. Panikle onu almak için fazla ileriye eğildi ve el frenine bastı. Bu baskı el freninin çözülmesine neden oldu ve araba yavaşça ilerlemeye başladı. "Aman tanrım," diye bağırdı Jake olan biteni fark edince. Kamerasını bırakıp arabaya doğru koştu. Ancak araba hafif eğimde hız kazanmaya başlamıştı bile.
Melissa, hala arabanın yarısı içinde yarısı dışındayken hareket etmeye başladığını fark edince çığlık atmaya başladı. "Yardım edin, biri durdursun bunu." Motosikletli hızlıca tepki vererek hareket eden arabanın peşinden koştu. Tom haberciliği unutarak onun hemen arkasındaydı. Jake kamerasını kaptı ve yoğun sahneyi kaydederek onları takip etti. Yakındaki arabalar kontrolden çıkmış araca çarpmamak için direksiyon kırdı. Kornalar panikle yankılandı. Sürtünen lastikler çarpışmaları önlemek için yavaşlayan arabaların arasında yankılanıyordu. Taksi şoförü hızlı bir şekilde tekrar taksisine atladı ve Melissa'nın hareket eden arabasının yanında dikkatle ilerleyerek ona rehberlik etmeye çalıştı. Melissa hala emniyet kemerine dolanmış halde tamamen içeri girmeye çalışırken zorlanıyordu. Bacakları yere tehlikeli bir şekilde sarkıyordu ve her an dışarı düşme riski taşıyordu. "Direksiyonu tut!" diye bağırdı taksi şoförü. "Sağa çevir." Korkuyla dona kalmış olan Melissa titreyen elleriyle direksiyonu tutmayı başardı. Direksiyonu hafifçe sağa çevirerek arabayı yolun kenarına yönlendirdi. Yan taraftan koşan motosikletli cesur bir hareketle yolcu kapı kolunu tuttu. Kapıyı açıp hareket halindeki araca atladı. "Frene bas!" diye bağırdı Melissa'ya. Motosikletlinin yardımıyla Melissa nihayet fren pedalına basmayı başardı. Araç bariyerlere sadece birkaç metre kala fren yaptı ve asfalt üzerinde uzun fren izleri bırakarak durdu. Araç durduğunda herkes derin bir nefes aldı. Tom ve Jake birkaç saniye sonra olay yerine vardıklarında ikisi de kovalamacadan nefes nefese kalmıştı. Taksi şoförü arkasına dört yol lambalarını açarak yaklaşan trafiği uyarmak için durdu. "İyi misiniz?" diye sordu Tom, Melissa'ya hem endişeli hem de inanamaz bir bakışla. Melissa saçları dağılmış ve elbisesi biraz yırtılmış halde Tom'a, motosikletliye ve duran arabaya baktı. Gerçeğin ağırlığı üzerine çökünce gözyaşlarına boğuldu. "Ne olduğunu bilmiyorum," diye hıçkırdı. "Çok üzgünüm. Direksiyona geçmemeliydim." Motosikletli omzuna teselli verici bir el koydu. "Sorun değil. Şimdi güvendesin. Önemli olan bu." Bu sırada Kaliforniya otoyol devriyesine ve sağlık görevlilerine ait siren seslerini duydular. Jake hala çekim yaptığını hatırladı. Kamerasını kaldırarak hayatında gördüğü en yoğun trafik olaylarından birinin sonrasını kaydetti. Memurlar hızlıca araçtan indi ve durumu inceledi. Tom, Jake ve diğer tanıklarla kısa bir görüşme yaparak ne olduğunu açıkladılar. Muhabir olarak soğukkanlılığını tekrar kazanmaya çalışan Tom Melissa'ya döndü. "Hanımefendi, izleyicilerimize burada ne olduğunu anlatmak ister misiniz?" Gözlerini silerken kameraya doğrudan baktı. Sesi titrek ama içtendi. "Bu gece korkunç bir hata yaptım. Lütfen herkes dikkatle dinlesin. Asla alkollü araç kullanmayın. Hem kendi hayatınızı hem başkalarının hayatını riske atmaya değmez." Ve bu ürkütücü olay az kalsın bir trajediye dönüşecekken, izleyicilere gerçek hayattaki tehlikeleri hatırlatan güçlü bir kamu güvenliği mesajına dönüştü. Bir memur Melissa'nın yanına gelerek ciddi ama sakin bir ifadeyle "Hanımefendi, sizden birkaç test yapmanızı isteyeceğim. Yapabilir misiniz?" diye sordu.
Melissa başını salladı ve biraz sendeledi. Memur onu dümdüz bir çizgide yürüme gibi alan testi boyunca yönlendirdi. Herkesin görebileceği gibi Melissa dengesini korumakta ve odaklanmakta zorlanıyordu. Testin ardından memur iç çekti. "Hanımefendi, sizi alkollü araç kullandığınız şüphesiyle gözaltına alıyorum. Lütfen ellerinizi arkaya koyun." Memur haklarını okurken Jake çekim yapmaya devam etti ve alkollü araç kullanmanın ciddi sonuçlarını gösterdi. Motosikletli sessizce bir adım öne çıktı. "Memur, ifade vermek istiyorum. Her şeyi gördüm." Bir memur motosikletlinin ifadesini alırken bir diğeri Tom ve Jake'e yaklaştı. "O görüntüleri görmemiz gerekiyor," dedi kesin bir ifadeyle. Tom videonun önemli bir delil olduğunu bilerek kabul etti. "Tabii ki memur, kopyalarını vereceğiz." Melissa devriye arabasına götürülürken son bir kez kameraya döndü. "Çok üzgünüm," dedi sesi titreyerek. "Bunun başıma geleceğini hiç düşünmemiştim. Lütfen benim yaptığım hatayı yapmayın." Olay yerini temizlemeye başladılar. Bir çekici Melissa'nın arabasını otoyoldan çıkarmak için geldi. Yanıp sönen ışıkları sahneyi daha da gerçeküstü hale getiriyordu. Trajediyi önlemeye yardımcı olan taksi şoförü polis memurlarına ifadesini verdi. "Kimsenin yaralanmamasına sevindim," dedi başını sallayarak. "Daha kötü olabilirdi." Memurlar olay yerini dikkatlice incelediler. Lastik izlerini ölçtüler. Fotoğraflar çektiler ve tanıklarla röportaj yaptılar. Tom ve Jake, Melissa'ya karşı önemli bir delil olacağını bilerek görüntüleri sağladılar. Olayın ardından günler içinde yerel haberlerde her yerdeydi. Tom ve Jake'in görüntüleri alkollü araç kullanmanın tehlikeleri hakkında güçlü bir uyarı olarak istasyonda gösterildi. Anonim kalmak isteyen motosikletli hızlı müdahalesiyle bir kahraman olarak övüldü. Melissa ciddi yasal sonuçlarla karşı karşıya kaldı. Alkollü araç kullanma, tehlikeli durum oluşturma ve çeşitli trafik ihlalleriyle suçlandı. Ehliyetine el konuldu, hapis cezası ve ağır para cezaları ile yüzleşti. Olay, sorumlu içki tüketimi ve taksi veya taşıyıcı hizmetlerini veya bir ayık sürücü kullanmanın önemi hakkında yenilenmiş bir tartışma başlattı. Yerel barlar ve restoranlar indirimli eve dönüş sürüşleri sunmak için taksi şirketleriyle işbirliği yapmaya başladı ve C H P, Melissa'nın hikayesini içeren bir kampanya başlattı. Onu kurtaran insanların sayesinde işler iyi gitmişti ama çok daha ciddi bir tehlike yaşayabilirdi.